Evet, Şükrü dayının çocuklarının evlerini de şöyle bir çekelim şöyle. Şöyle bir gidelim. Bir mahalle olmuş sırasıyla, baksana ne güzel. Ne güzel olmuş evler evler. Evet, sizlerin evi de hayırlı ve uğurlu olsun. Mahalle olmuş mahalle. Üçünün de elektriği buraya gelmiş. Faturasını da koymuşlar buraya. Çanak antenini takmışlar. Enerji sistemini takmışlar. Çok güzel. Cam balkonlarını yapmışlar. Manzara güzel. Manzara şahane. Yoldan geçerken görüyorduk böyle. Ha, bunun da henüz daha cam balkonu yok herhalde. Kiminse bu da şahane güzel. Ha, bir tane daha var orada. Bir tane de temel var. O da herhalde Şükrü'nün çocuklarını beslerler, bilmiyorum. Evet, buranın da su basmaz temeli atılmış. Bir de bu taraftan gidelim. Manzara şahane. Evlerin manzarası böyle güzel. Bahçeleri de var burada. Odun da getirmişler. Bahçeyi de sürmüşler. Güzel.
Evet Şükrü dayı, senin çocukların evlerinin çekim yaptım şimdi, gezdim. Maşallah çok güzel olmuş, bir mahalle olmuş.
Benim kulak duymuyor hocam.
Duymuyor mu? O e- evler kimin şimdi? Hangi çocuklardan kimin onlar?
Mustafa'nın, Behiye'nin, Seher'in,
Ha, dur. Birincisi Mustafa Korkmaz.
ikinci Behiye Küçük, Seher Şen,
Behiye Küçük. He, Seher Şen. Bir de tabla var. O da
Şehriye Korkmaz,
he, Şehriye Korkmaz. Nüfusta onun adı Şerife dedin değil mi?
Şerife Korkmaz.
He. Evleri hayırlı ve uğurlu olsun kızlarım de, torunlarım de, de bakayım. Eviniz hayırlı olsun de.
Tamam, hayırlı olsun, tamam.
Ha buraya de, buraya de.
Güle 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 olsunlar.
He.
Değil mi?
Maşallah köy, köy, mahallenin adını ne koydular? Oraya bir caddeye bir ad versinler.
Korkmazlar Mahallesi.
He, Korkmazlar Caddesi.
Korkmazlar Mahallesi.
Cad, cadde oğlu, cadde, cadde. Şimdi hepsi oradalar diyek. Ramazan'da geldiler. Hepsi de seni iftara çağırıyor. Hangine gidersin?
Tamam.
Duymadı. Tekrar eviniz hayırlı ve uğurlu olsun. Bunlar da Eymen ve Burak.